Evet, şu anda Letonya'dayız. Letonya'da bir alışveriş merkezindeyiz. Hatta buranın en büyük alışveriş merkezi olduğunu söylüyorlar. Şimdi orada bir markete gireceğiz ve size buradaki fiyatları göstereceğim. <clears throat> Mesela Palmolive falan aynısı var. 1.79 şampuan galiba. Şu sabun 1.29. Palmolive Men şampuan. Evet. Büyüğü 2.69. <clears throat> Ekmek fiyatlarına bakalım bir burada. Evet. 1.75, 1.59. Şöyle şu var. 0.99. Yani 1 euro, 1.5 euro ekmekler. 1.25. Poğaçalar 0.55 kuruş. Yani 0.55 sent kaça geliyor? 49. 1.39 var. Evet. Pepsi 500 mililitre. Sanırım 0.85 kartla falan kendi özel kartlarıyla alırsan 0.79. Kola 0.78. Kola Zero şekersiz 0.89. Suya bakalım. Evet, su 0.52 sent. Evet. Hepsini anlayamıyorum. Kendi dillerinde yazmışlar. Burada kavun ya da karpuz. Birisi 2.65, birisi 3.59. Portakalın kilosu 1,5 euro. Yani şu 1,5 euro. Şu dışarıda satılanın kilogramı da 1.85. Ananasın tanesi 4 euro. Limon 2 euro.
Burada muz çok ucuz. 1 euro. Hem de Chiquita. Gerçekten ucuz. Gayet güzel. Elma gayet iri bir elma. Büyük bir elma. 1,5 euro. Burada değişik böyle lekeli görünüyor ama ben tadına baktım, güzel tadı var. 1,69. Evet, burada başka bir elma türü 0,59. Bunu yazmıyor. Evet. 1,75, 2 euro civarında elma. Hindistan cevizinin tanesi 1 euro. Evet, bu mangoda değişik şeyler var. Böyle tane olarak satılıyor. İki tanesi olarak satıyor. 580 gram mı tanesi? Yani kendi dillerinde kilogramı 13 liraya geliyormuş kilogramı bunun. Burada bir tane pardon, o kiviymiş. Kivi kilogramı 6 euro. Mango tanesi şöyle paket olarak ikili paket 3,69. Evet. Nektarı var 7 euro. Evet, salatalık bayağı bir büyük yani, gerçekten de felaket uzamış. Kilosu 0,89. Böyle pakette küçük olan sanırım bu özel üretim 3 euro. Domates, küçük domatesler 2,79. 1,35 var, 1,39. 3,89 var. 400 gramı tabii. Kilosu 9,73'müş. Evet, bunların kilosu 6 euro. Bunun kilosu 3,59. 3,99. Evet, tavuk gayet ucuz diğerlerine göre. Kilogramı 1,79. Fileto diyor 7,5. Dolmalık şu biber kırmızı sarı şeklinde 2,29. 1,29 şu mantarlar. Papaya 7 euro. Gelelim en önemli şey patates, soğan. Soğan 1,39. Ha, pardon, burada 0.49'muş bu soğan. Şu yukarıdaki sanırım 1.39. Şu aşağıdaki 0.49, 0.79. Patates mi? Yok. Bu patates değil. Pancar 0.59. Sarımsak kilosu 4 euro. Havuç 0.69. Evet. Patatesin kilosu 0.58. Gayet ucuz. Gelelim en önemli bölüme. En önemli bölüm yağ. Vallahi bu yağ çok önemli. Bak Ukrayna'dan geliyormuş bir de. 4 euro litresi. Evet, 1 litresi 4 euro. 4 euro. 5 euro. Şu aşağıdakine bakayım. Kilogramı 4 euroymuş. Kanola yağı var 3.79. Zeytinyağı 5 euro. Evet. Şu Kinder Pingu 0.59 kuruş. Türkiye'de de satılıyor. Şu Kinder, diğer Kinder ürünleri 0.49, 0.69. Şu Kinder Pingu 1.65. Diğer çikolatalar 0.30. Genelde hep evet 0.30 bu çikolatalar. 0.30. Şu 0.49. 0.49. Evet, bunlar hep 0.49. 0.30 0.49 arasında değişiyor. Evet, şu alt grup komple 0.34. Evet, sanırım bunlar süt. Biraz yoğun görünüyor ama ismi yazmıyor. 500 mililitre 0.85. 1 litresi 1.35. Süt. 2 litresi 2.59. Başka bir tane var burada 1.29. Ayran da varmış burada. Ayran. Tutku ayran. Ayran litre mi bu?
Yani kilosu 2,5 euro diyor. 1,25 diyor bu pakete. Evet. Kefir bile var burada. Kefir. Kefir 1,25. Böyle büyük boy. Yani fiyatı uygun. Bu nedir ya? Peynire benziyor ama 1,53'müş şöyle paket. Değişik. Lor peynire benziyor. Evet. Kilosu 5,39. Yumurta böyle paket onlu sanırım. Evet. Onlu paket 1,49 yumurta. Evet. Onlu 1,49. Şöyle başka bir firmanın var. O da 1,39. Yumurtanın onlusu 1,39, 1,49. Evet, bir de yukarıda başka var. 1,79. Evet, şöyle 1,5 litrelik su 0,55. 450 gram bezelye şöyle konserve 0,87. Pirinç 800 gram 0,85. Gelelim makarnalara. 500 gramlık makarna 1,85, 1,75 o civarda. 500 gram spagetti 1,75, 2,59 var. 1,85 firmaya göre değişiyor. Genelde 1,85 ama makarnaların 500 gramlığı. Başka bir spagetti var burada 1,35. Ama başka bir firmanın var 500 gram 0,79. Evet, 700 gramlık zeytin 2,81. Şöyle 200 gramlık zeytinler var. Çekirdeği alınmış 1,69. 1,69, 1,89. Turşular var. 190 gram 1,69, 1,35. Evet, bezelye konserveleri var. 1,39, 400 gram. Evet, 465 gram var. 200 2,17. 1,25'e var 680 gram. Ketçaplar 500 gram 2,35 euro, 2,28 euro. Başka bir boyutu var. Kaç gram? 1 kilosu 3,45.
Evet, burada çikolatalar var. Bildiklerimize bakalım. Şöyle Milka'nın 100 gramlık 1.15. Evet, hepsi 100 gramlıklar 1.15. 250 gramlıklar 3.69. Evet, hepsi. 100 gramlıklar 1.15. 250 gramlıklar 3.69. Evet. Pepsi 2 litrelik 1.85. Sanırım market üyelerine 1.69. Kola 1.99 2 litrelik. Evet, su yine burada yazıyor 0.55. Cipslere bakalım. 300 gramlık 3.59. 130 gram 195. Evet, 130 gramlar 195. Şurada Pringles'a bakalım. Pringles 2.19, 2.79. Evet, genelde Pringles 2.79. 165 gram ya da 2.19. 100 gram Doritos 1.19. 100 gram bütün Doritoslar 1.19. Evet. Burada meyve suyu var. 1.89. Bayağı büyük. Kaç litre? 2 litre. Evet, 2 litrelik meyve suyu 1.89. Persil var. 1.17 kilogrammış. 4 euro toz. 20 yıkamalık persil 4.79. 4.59. 18 yıkamalıkmış o ama. Evet. Evet, 40 yıkamalık persil 12 euro. Ariel 14 euro. Ariel 16 yıkamalık 7.69. Perwoll var burada. Perwoll. 30 yıkamalık 8.99. Evet, benim kullandığım diş macunu sürekli 4 euro.
Türkiye'de fiyatı sürekli değiştiği için son aldığımı hatırlayamıyorum işin gerçeği. Şu anda burada 4 euro. Bizde fiyatlar sürekli değişiyor. Sürekli aldığım halde aklımda kalmıyor. Ben Sensodyne F kullanıyorum ama burada F yok. Yani F, Sensodyne F. Ama 4.89 5 euro arasında. Tabii ki ne kadar? 75 mililitre.